Dilaver Cebeci Türkiyem. 37. Sabırsız lavlar dolaşırken kıvrımlarında beynimin, her cumbanın altında durup düşünüyorum. 41. Sevgime denk öfkemi emiyor kaldırımlar. 42. Gün batıdan doğuya bir dualı er yürür, çölleri, orduları, surları yener yürür. 42. Tanrı ona Türk demiş, önüne dursa dağlar, onları binek eyler, üstüne biner yürür. 43. Bir sızı içimde keleplenirdi, kulağım adını duyduğu zaman. 43. Kim bilir, belki de sana doyarım, topraklar yağmura doyduğu zaman. 44. Ruhum, ruhunla kucaklaşırken bedenim orada yıkılıp kalsa. 45. Erguvan arzular doldu içime, katmerli güllerin aklıma düştü. 45. Bakarken gözlerim pınar.